Ya Resulallah, medet ya Sadat Medet ya Şeyh Destur ya Şeyh Dersin Şeyh Muhammed Tarikatına as-sahba vel hayru fil cemii. La tekulenne şeyin inni fa'ilun zâlike gaden illa yeşâallah. Bir şey yapacağınız vakit diyor, bunu yarın ya bunu yapacağım deyip de demeyin diyor. Yani İslam'ın usulünden, adabından İnşallah diyeceksin. İnşallah demek Allah isterse, Allah isterse yarın bu işi yapacağım. Çünkü ne olacak, ne kalacak belli olmuyor. Sen istediğin kadar hazırlık yap, şey yap. Allah Azze ve Celle istemedikten sonra hiçbir şey yapamazsın. Onun için bu edeptir, yapacağım, edeceğim değil de yani Allah'ı devamlı, Allah'ı hatırlaman, Allah'ı anlaman mühim olan bu şeydir. Bu faydalı bir şey de var. Bu Yecüc Mecüc şimdi ahir zamanda çıkacaklar. Onlar e, Zülkarneyn Hazretleri onları şey bir dağın arkasında kapatmış. Üstüne e, bakır eritmiş yahut e, sarı eritmiş. Orada hapsoluyorlar. Yoksa onlar çıkıp insanlara hücum ediyorlardı, zarar veriyorlardı. O Hazreti Zülkarneyn gidince onlar da oradaki kavim demişler ki bunlar bize zarar veriyor. Bunu kapat, kap, ne yapalım diye o da Allah'ın ilhamdan gelip o dağ iki dağ arasını kapatmış. Eritip demiri, bakırı eritip oraya bir şey yapmış. Onlar bakmışlar ya bu onu kuvvetli oldukları için biz bunu yıkıp da yarın gene çıkarız diyorlar. Yıkıyorlar, şey uğraşıyorlar. Tam açacakları vakit gece oluyor yani yarın biz bu az kaldı yarın bitiririz. Bu minval üzerine kaç bin senedir uğraşıyorlar.
Çıkıp da şey yapan diye. Vakit gelince Allah onlara ilham eder ki yarın inşallah açarız deyince o vakit o açılır. Çıkarlar dünyaya, dünyayı harap ederler. Daha vakit var. O kıyametin Mehdi Aleyhisselam'dan sonra olan hadiselerdir. Kıyametin işaretlerinden, büyük işaretlerdendir. Yani onun buradaki mühim nokta olan e, inşallah deyince işin görür demediğin vakit sen madem kendin yapacaksın yap bakayım der Allah Azze ve Celle. Onun için devamlı o muhakkak e, bir şu gün buraya gideceğim inşallah. E, bu saat bunu yapacağım inşallah Allah isterse deyip devamlı Allah'tan hem yardım istersin hem onu zikretmiş olursun, iradeni kaldırmışsın. Kendinin hiçbir tasarrufumuz olmadığını bilmemiz lazım. Allah bu gibi şeyleri bize daima hatırlasın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.